Bu bayram kadar biz bu zamana kadar böyle bir yoğunluk şu anda görmemiştik. Yoğunluğun olma sebebi şu. E, yoğunluğun olma sebebi şu. E, aynı zamanda ilkokul ve ortaokulların bitmesi, üniversite sınavlarının bitmesi, askeriyenin e, yarın ve cuma günü yemin töreni yapmasıyla e, çok fazla bir yoğunluk var. Şu an e, Perşembe, Cuma, bugün itibarıyla daha doğrusu Salı, Çarşamba, Perşembe, Cuma, Cumartesi bayramın birinci günü olmak kaydıyla araçların hepsi dolu. Biz e, Kütahya'ya günlük yüz elli seferle hizmet veriyoruz şu anda Kamil Koç olarak. E, yüz elli seferin şu anda neredeyse ortalama yüzde doksan beş doluluk oranı var. Sadece tek tük yerler var bazı araçlarda. E, durum bu şekilde yani. En yakın olan illerimizde bizim e, malum Kütahya arada kalan bir yer. E, işte İstanbul'dur, Bursa'dır. Buradan gidecek kişiler genelde Eskişehir aktarmalı, Afyon aktarmalı bu şekilde yapabilir. Ama e, Cuma ve Cumartesi olmak üzere biz Perşembe günü bir toplantı gerçekleştireceğiz. E, kendi firmamızın yöneticileriyle beraber. Perşembe ve Cuma tekrardan bir ek sefer yapma durumumuz var. Listelerden takip ederlerse de e, Türkiye'nin ortalama yetmiş beş vilayetine hizmet veriyoruz. Buralara da e, bu şekilde destek olmaya çalışacağız.
on dört on beş numara İstanbul Usta. on dört on beş İstanbul.
Ben iki tane balık Ben iki tane balık.
Birader pardon.